Ezgi.
Günaydın. Senin nöbet bitmedi mi hala?
Ya bitti de baktım senin geliş saatin. Bir kahve içeriz dedim.
Sağ ol.
Ezgi. Bugün yine çok güzel görünüyorsun.
Gökay, hiç başlamasak canım. Sakın benim burada çalıştığımı söylemiyorsun. Tamam mı? Sakın.
Ne ol ne oluyor? Kim o? Ezgi bak ters bir durum varsa.
Ben hallederim Gökay. Sen şimdi içeri gir. Tamam mı canım? Beni tanımıyorsun, tamam mı?
Senin de kaynakların bayağı sağlammış anlaşılan. Bana bak, nereden biliyordun bugün hastaneye geleceğimi?
Ha? Ne diyorsun sen be?
Ya bak, şu takipleşme işine artık bir son verelim diyorum. Niyetin neyse harbi harbi söyle bana.
Ne? Ne takibi, ne niyeti? Sen kafayı mı yedin?
Anladım, anladım. Sen ilk hamle benden gelsin istiyorsun, olur. O da olur. Hem alışkınım ben böyle utangaç fanlarıma. Bak ne diyeceğim. Ne yapalım? Bu akşam yemek.
A, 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 manyağa bak ya. Sen al o yemeği bir tarafı...
Ee yeter ama ya. Hem kafayı takmışsın peşimde geziyorsun hem de böyle ters o ters o hareketler. Şşş. Derdin ne kızım senin?
Benim ne derdim olacak be? Benim ne derdim olur senin gibi zampara?
O zaman neden hem şirkette hem hastanede benim peşimden dolaşıyorsun ha? Ya bir şey soracağım. Ne işin var senin bu hastanede?
Asıl sen niye bu hastanedesin?
Biz bu hastanenin yazılım işlerini yapıyoruz. Ben de onunla alakalı geliyorum, gidiyorum. Benim böyle. Senin ne işin var bu hastanede?
Aa, Deniz Aras değil mi o?
Ne? Kim ki o? Tanınmış biri mi?
E, tabii ki de tanınmış biri. Playboy, playboy. Gecelerin prensi. <laughs>
Şey...
Ney?
E, ben bu hastanede
Sen bu hastanede ney?
tedavi görüyorum.
Tedavi görüyorsun. Hastasın yani.
Ha ha, hastayım.
Öyle mi? Vallahi bana pek bir fazla sağlıklı geldin ha. Hatta böyle maşallah falan var yani.
Bakmasana be. Ben öyle hasta değilim bir kere. Buradan hastayım, buradan.
Nasıl yani?
Stalker diyorlar benim gibilere. Yani sosyal tacizci. Yani senin anlayacağın takipçi.
Ve sen bunu bana şimdi itiraf ediyorsun. O kadar zaman inkar etmene rağmen ha?
Şey, e, çünkü tedavi ilkeleri gereği bunu itiraf etmemiz gerekiyor.
Ne?
Şeylerimize, kurbanlarımıza.
Aslında söylemezdim ama doktorum beni izliyor da.
Hadi ya. Tanıştırsana benim doktorunla. Çok merak ettim şu hastalığını senin.
Beni mi gösteriyor bu ya? Ne yapmaya çalışıyor? Ee, hani burada çalıştığını belli etmiyorduk? Ha? Hani tanımıyorduk?
Gel. Merhaba sevgili doktorum. Deniz Bey, işte size sözünü ettiğim doktorum. Ee, Gökay Bey, Deniz Bey benim hastalığımı merak etmiş. Ben bugün şey yaptım. Ben bugün çok iyi bir hasta oldum. Aynen sizin istediğiniz gibi. E, kurbanıma bir sosyal tacizci olduğumu itiraf ettim. Nasıl iyi yapmış mıyım? Bir gelişme var değil mi bende, he?
Ha, <laughs> şey, aferin sana sevgili hastam. Çok iyi yapmışsın. Deniz Bey, selamlar. Ben psikiyatri servisinden Doktor Gökay.
Ee, memnun oldum. Ee, yani gerçekten hastanız mı? Doğru mu bu? Şey, e, ismini de bilmiyorum ama. Ama
Yo, isim yok. Hasta gizliliği. Sadece vakka hakkında bilgi.
Ee, şimdi Deniz Bey, şey, evet yani hastamız bir sosyal tacizci. Evet. Ee, bu sosyal tacizciler kafaya birini takarlar ki bu taktıkları kişi genelde ünlü olurlar. Ee, kafaya takılan bu hastaları da biz literatürde kurban diye nitelendiririz. Yani bu hastalar e, rahatsız ederler, takip ederler.
Zarar verebilirler, e, hayatına kastedebilirler. Boğazını kesebilirler.
doğru mu bu?
Maalesef.
Siz ne öneriyorsunuz bana?
Yani bence şey yapın, konuşmayın onunla, yüz vermeyin, umut vaat etmeyin. Ee, şey yapın hatta, onu gördüğünüz zaman yolunuzu değiştirin.
Oldu. Oldu o zaman ben ben hemen tavsiyelerinize uymaya başlayayım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Size iyi günler.
İyi günler.
Sana da hayatta başarılar tacizcim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Yemin ediyorum, yemin ediyorum bir yemeği hak ettim. Sence?
Hadi oradan be.
Haydi.